Dağlarım, size kelamla geldim. Kök sistemleşmeyi yaptım, size ilimle geldim, kalem oldum. Size yarını verdim, ışık oldum ama sizin yüreğinizden öteyim. Bisui'nin Kur'an'ı olan bu levhi kaynak ışığını tüm zamanların kelamı olarak dürümledi. Şu anda doğanın gücü tüm zamanlara inmektedir. Hepimizin gözü o sözü söyleyen levhi kayıttadır. O söz Kübra levhisinde nefes olan, kendi yüreğiyle dürümlenen insanlığın kendi yüceliğidir. İnsan ekip kurmadan yaşam olamaz. İnsan yaşam olduğunda kalem olur. Özgeçiş yapar, bütüne hizmet eder. Bu meclis bütünün kürsi levhisi olarak her ana kelamla inebilen tahdissiz meclis. Teknokodlamalarla bütünü güçlendirmekte olan bu meclis, Mihail kalemi olan, kendini dürümleyen ve dilleyen herkese de kendi yoğunluğundan sesleşir. Şu bizim bilgimiz, bu bizim bilgimiz, bu başkasının bilgisi değil. Hepimizin bilgisidir, hepimizin yüceliğidir insanlık. Ama şunu iyi anlayın ki, kardeş sistemleşmede hepinize görev verirken tahdissiz olarak vermekteyiz. Kuran insan ekmektir. Hakka varan, akla varan, ışığa varan herkes kendidir ve bütündür. Bu yol altın Tanrı'nın yolu değil, aklın yoludur. Bunları hepiniz net olarak bilin. Bütün köklerinizde biliş var, bütün yüreğinizde ilim var ve süper insanlık var. Ala vere dünya yaşar ama bilgi ilmini dilleyen vere vere diller. İşte vere vere dilleyen bu meclis kendinden ve kendi yüreğinden diller. Ere, ere dünya yaşar. Ere ere ama vere vere yaşar. Bunları bilin. Semasiz ve siz sema olarak bu çalışmaya gökçe dillenen diri yüceler olarak buradasınız. Bana ana kapı denir, bana akıl denir, bana kaynak denir diyen sizler şunu iyi anlayın ki ben Mikail Kur'an olan nefes temiz bir zürriyeti hak teknikle tahdissiz biçimde bu yaşama çektim.
Bu yaşamda herkesin kelamı kendi yoğunluğuyla dilleşirken, satıhta hiçbir bilgi sizin yoğunluğunuzu kodlamaz ama derine inin görün. Hepiniz orada muktedir, rahmi kapılarsınız ve kalemsiniz. Oraya bedenli inilir, orayı hak edip yaşatırsınız. Analık budur. Unutmayın ki atalık tahtın tahtındaki aklın kati hasatıdır ve ocağımız insanlıktır. Ve sizler hepiniz bir tek kaynaksınız, bunu unutmayın. Çok mutluyuz sizinle olduğumuz için. Çok mutluyuz, çok. Mutlak, muktedir kalemlersiniz ve bugün burada olmamız, muktedir olabilmemiz, sizin yüreğinize hak edip inebilmemiz bizlere mutluluktur. Oğul ben senim, sana sen olurum ama yaşarım. Ama kahha olup yaşarım, ama Rahman olurum. Otak kurarım tohumlara, kutsal umman olurum. Alıp götürürüm süper insanlık levhi kapılarını. Aşka varan sizlerden sizlere varırım ama 40 kapının 40'ında varım diyebildiğiniz zaman bugün sizleşen yarın her biri de sesleşir. Bunu da unutmayın. Konak var dünyada. Öyle bir konak ki o konak hepinizin yolcuları orada konaklar. Ama görün ki o konak muktedir bir robotik timle kodlanmışsa orayı hak edip insanlaştırmak gerekir. Barış benim adım ama savaş benim levhim. Ben barışta hasat, savaşta hakka kaha olanım. Beni barışçı bilin ama beni savaşta da bilin. Anda savaştayım. Kur'an insanın lohu salığında her şey oradadır. Bugün ben doğanın Kur'an'ı olan bir doğum yaptım. İnsanlık tohumlarıyla. O tohumların tümündeki doğum, iman edin ki insanlığın doğumudur. Koç insan kokuyu yayar ama koru beni der. Ben ocakta kompozitörlük yaparım. Ama yaşamda iman edin ki nefesçiyim. Her şeyde varım. Nihan nefes ilmini dildeyene denir. İlimse hasat edene denir. Edilene denir. Sistem denir ona. Ölüyü diriltene de kalem denir. Hepsiyim. Yarın enim, önüm olur da yarınım da olursa diyenlere sormam. Yaman bir dünya için var mısınız diye. Ben o dünya olurum. Herkeste koku yayarım bütüne. Ama o dünyayı ben istemem diyene sevgi veremem. Bilsin ki ben o dünyayım.
Burada bu yücelikte kendini dinleyenlerin çokları baştan beri tohumlarını kontrol etmeye çabalarken 40 kapının 40'ına kodlanmış toplumları kontrolden çıkardıklarını anlamadan karanlığın tahtında ışığım var demeleri kin, nefret, hırs gibi duyguları aşmış olmaları manasında değil midir? Kini aşan yolu bulur analar. Bunu anlayın. Koskoca bir dava açtım dünyaya. Vuranı kırdılar. Kıranı vurdular. Ben tohumlarımı kodladım. Vuran da vurulan, kıran da kırılandım. Hepsiyle tohumlandım ki kalem olup yaşasınlar diye. Başka dünya var mı? Başka yok. Tek bir yaşam var. Anlattım. Başka yok. Tek bir yaşam var. İşte o tek yaşam merdiven olan bu yüksek kürsi levhidir. Beste güfte yapmışlar. Ala ama yolu açamamışlar. Aha açtık. Çatıyı kurmuşlar. Kuran, kurulan her ne varsa Allah'ın tanrılık ışığıyla kuruldu. Kuruldu. Başka başka dünyalar, aha hepsiyim. Başka başka zamanlar, aha hepsiyim. Yaradan, aha hepsi. Aha hepsi. Hepsi yaşam. Ama zaman hepsi. Hepsinde esrar, hepsinde yoğun ışık, hepsinde kalem ama hepsinde merdiven. O merdiven mektup okutmaz. Dürümlerde diller ve dürümlerde dinler, diriliklerde diller, her şeyi yapar. Yapanız biz. Bunu anlayın. Partikül partikül levhi kapılarda, levhi kodlarda, levhi yaşamlarda sayfalananlar, ben onlarım. Ama partiküllerin her bir anında varım. Sevgililer, sistem nüvedir. Samanyolu'nun nüvesidir sistem. Kimi zaman gelecek o sessiz zaman sistem olan o yücelik dürümlere inecek. Ol deriz olur. Koruma altına aldık yaşamı. Bunu herkesin net bilmesi gerekir. Bugün artık dünyamız çok güçlendi ve bu güçlenen dünyayı kodlayabilecek olan dirilikler buradalar. Başka dünyaların ruhlar kuranları buraya inmeye çalışacaklar. Biz hepsinin kendi yoğunluklarıyla buraya inmelerine izin veriyoruz. Ama kendilerini tohumlayarak geçişleri gerekir. İman edin ki onların burada bu yoğunlukta bütün gök sessizliğini dinleyebilecekleri bir sayfa açtık. Herkes daha güçlü olacak. Öncü birlik olarak bunu yapabilirdik ve yaptık. 40 kapının nakar kıranlarını kodladık, topladık. Kelamda dilledik. Şimdilik size vereceğim budur. Ama şunu iyi bilin ki er veya geç nefesiniz mutlaka gökçe olacak.
Sözünüz sistemin gücü olacak. Yolunuza kaynak olacak ve o yaşam bilişi tohumlayacak. Bu dünya muktedir bir dürümde herkesle dilleşecek. Ve biz bu dünyanın Kur'anları Mikail gücünü zeka düzeyimizin çok ötelerindeki bir düzeyden miha, si, kaha olarak her yere ulaştıracağız. Dünya Mesihlerin sistemi değil artık. İnsanların sistemidir, bunu anlatıyoruz. Devinimi artırdık canlar. Size şunu net bildirmek isterim ki bugünden sonra artık bu dünyada Mesih olmayacak. Bu dünyada peygamber de olmayacak. Ama bu dünyada er veya geç olacak olan ilim olacak. Ama bu ilim kelamın ilmidir. Bunu anlatın. Boru, borudur ama o borudaki ses Kur'an'dır. Bilin. İşte burada bir boru söz söylerse söz Kur'an'dır. Devinim çok hızlanacak. Kesindir. Yere gür insanı indirdik. Kim kendini hak etmişse düzeni kurar. Buranın gözü açıktır. Çözümleriz yaşamı. Çözümledik. Öze göz gerek dedik, söz gerek dedik. Özden göz olduk, söz olduk. Satıhta hiçbir şey anlaşılmaz ama davayı kaybetmeyeceksiniz. İnin derine bakın. Kelam var orada. Atom kodları var. Toplumlar var. Biz o toplumların tümünde koreografik sistemleşmeyi sağlayan yaratıcılarız, bilin. Kimse devi yüreğinde taşıyamaz, tanıyamaz ama yarattığını bilir. O dev hepimizin kaynağıdır. Orada muhakim ve hakiki olan iman ilmi vardır. İman, sadece iman. Zekanız yetmezse iman edin denir dedik. İşte bu. Ve dedik ki parıl parıl bir yaşamı kendi yüreğinizde kodlayın. Sol insan sağ dinler, sağ solu dinler. Sol ve sağ tekleştiğinde ilmi diller. Bilin. Sağ yaşam soldan aşk kaydı yapar. Sol sağdan akıl kaydı yapar. Her biri tahlitlenir, nefes olur. Ama yaratırken teknik kodlama için birlik kurulur. Burayı, bu yoğunluğu anlayın. Biz o yoğunlukta çalıştık hep.
Hiçbir dönemde sol, hiçbir dürümde sağ olmadık. Her birinde kalem olduk. Bunu bilin. Bura Nuh'tan ötedir. Bura yoğunluktan ötedir. Bura ardınızda değil, özünüzdedir. Bura. Ama her buradan öte bir burada muhakim ve hakiki ekmek olur. Yiyin ki hak edin. Bar kapanmayacak. Bu bar hep açık kalacak. Söz vermiştim. Enkarnasyonlarda, yarınlarda ve topraklarda tohum ekmek isteyenlerde, rahmi kuranların hepsinde ve ya resim ya ilim olanlarda bu can hep olacak. Barış altın bir kalemle sağlanır. Ama barışı hak etmeyen kalemi hak etmez. Ettiremez de. Biz cennetler, cellatlar oluruz son sözde bilsinler. Ama cennetler cellat olduğunda canlı kalmaz dünyada bilsinler. Ve biz bu dünyayı yaşatmak için buradayız. Ortalık karıştı mı? Yok, karıştırmayız, bilsinler. Bunca çabadan sonra yaşamı kontrol etmekten başka çare yok. Anlatın. Biz bu yaşamı kontrol kuracak durumda her diride dinletmeye kesin kararlıyız. Benim adım Nefes. İsmimi zikretmem, sadece Nefes derim. Adımı zikretsem Yaradan altın ışığını yer kürenin gücü yapar. Akar geçer. İsmaililer de öyle. Yanında olamayan kimse olmaz. Aha bu şimdi.